Etrafındaki irili ufaklı on adet gölle birlikte özellikle bahar aylarında çiçek bahçesini andıran Dipsiz Göl ilk kez tamamen kuruyarak çöle döndü. Burası Gümüşhane'nin merkeze bağlı Dört Konak Köyü. Denizden iki bin iki yüz metrede bulunan ve yıllardır bahardan sonbahar aylarına kadar göçmen kuşlarına ev sahipliği yapan Dipsiz Göl'de su olmaması nedeniyle o manzara yaşanmadı. Son hali ise adeta çölü andıran gölde incelemelerde bulunan Tema Vakfı Gümüşhane temsilcisi Yusuf Oral, gölün etrafında yapılan maden sondajlarının gölün kurumasını tetiklediğini belirtti.
Son günlerde bolca yaşıyoruz işte küresel ısınma ve iklim değişikliğine bağlı olarak işte su kaynaklarının azalması, doğal afetlerin yaşanması. Evet, bunların iklim değişikliği ile doğrudan ilişkisi var. Buranın da evet doğrudan ilişkisi var. Ama yani bizim buradaki kanaatimiz böyle birkaç yıl içerisinde bu boyuta gelmesinin sebebi bölgede aşırı şekilde yapılan maden arama sondajları. Çünkü yeraltı su sistemi yani tıpkı bizim şu an şehir, şehir şebekeleri gibi bir sistemde. Yani sizin burada atıyorum alt kottaki bir suyunuz bir başka yerde üst kota bile çıkabilecek şekilde basınçlı sularımız var, basınçlı akiferlerimiz var. Haliyle biz yaptığımız her e, sondajda bu sisteme zarar veriyoruz. Yani o yer altındaki e, boru sistemlerini deliyoruz. Özellikle Gümüşhane özelinde evet e, yeraltı kaynaklarımıza elbette ihtiyaç ihtiyacımız var. Hani belki burada şuna da değinmemiz lazım. E, biraz tüketim alışkanlıklarımızı değişmemiz, değiştirmemiz lazım. Çünkü biz sürekli yeni bir araç e, binmek istediğimizde, yeni bir telefon kullanmak istediğimizde bu madenler çıkarılmak zorunda. Hani bizim şehrimizde bu anlamda bir zenginlik taşıyor.
Yeraltı kaynaklarına ihtiyaç olduğunu belirten Oral, ekolojik sistemin yaşatılması çağrısında bulundu.
Gölün çekilmesiyle beraber ya da öncesinde zaten yapılan bilimsel araştırmalarda milyonlarca yıllık fosillerin olduğu söylenmekte. Hani belki taşınacak bir su sistemiyle mutlaka buraya su taşınarak işte o Dipsiz Göl'ün adının da yaşatılması lazım. Buradaki ekolojik sistemin de yaşatılması lazım.